Sayın Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Merhabalar.
Evet, Hatay'ımıza geldik.
Hoş geldiniz. Hatay'ın esas kaderi burada Sayın Başkanım.
Evet.
Geldiler geldiler. İyi. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Sabah mı geldiniz?
Yok, ben gece geldim. Öğle yoluyla geldim.
Sayın Başkanım şöyle alalım sizi. Oo abi hoş geldin ya, görmedim sizi.
Bir beş dakika sonra geliyorum. Dışarıda bekleyelim.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba. Başkanım ihtiyar ihtiyar yürüyor ha, hoş geldin.
Buranın havası nemli ya, maske daha yaşıyoruz. <laughs> Maskemizi tutuyoruz.
Bana alışkınlar Sayın Başkanım.
Öyle mi? <laughs>
Ben antikor var bende, aşı da var. O yüzden bir sıkıntı yok.
Evet.
Cümleten hoş geldiniz. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
İyiyiz. Ee, işte biz bir aldığımız kararla bir yandan genel başkanımız geliyor. Yedi. Bugün Eskişehir'de. Biz de buradaki ve milletvekili iki yüz arkadaşlarımızla ülkemizin her bölgesini karış karış geziyoruz. E, esnafımızı dinliyoruz, sivil toplum kuruluşları,
Gel.
İşe yarıyor gibi geliyor bana.
Evet, evet. Yani biz e, havuz medyasının söylediklerini değil, vatandaşımızın ağzından dinliyoruz gerçekten. Gündemin ne olduğunu. Sonra da tabii problemleri çözeceğimiz projelerimizi de geliştiriyoruz. Bunu da paylaşıyoruz kamuoyuyla. Böylelikle e, suni gündemler yaratanlara esas gündem bu demek istiyoruz. Vatandaşımızın derdi demek istiyoruz. Arkadaşlarımızla geldik. Ee,
Ben Zeki Hakan Stadı Mersin Milletvekiliyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım.
Baş, Burhanettin abinin hemşerisisiniz.
Burhanettin Bey Döner.
iki hafta önce de Mersin'de
Mine Başarım Genel İdare Kurulu üyemiz.
Hoş geldiniz. Ben de memnun oldum.
Süleyman Çetin Bey Merkez Disiplin Kurulu üyemiz.
Hoş geldiniz.
Yasin Öztürk Bey Denizli Milletvekilimiz.
Hoş geldiniz.
Mümin İnan Bey Genel İdare Kurulu üyemiz, Teşkilat Başkan Yardımcımız.
eski Niğde Belediye Başkanımız, eski
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
vekilimiz.
İyiyiz, iyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim. Ali Bey'in selam var.
Aleykümselam. Ee,
Ali'ye dedim gel diye ama e, karar duruşması varmış.
e, Develi'den beri arkadaşım o.
Bizim disiplin kurulu başkanı.
iki bin, bin dokuz yüz doksandan beri bir arkadaşım o.
Evet.
Ee, müfettiş, aynı zamanda hukukçu olan bir abimizle çalışıyor.
Evet.
Ben sizin orayı ondan dolayı çok iyi biliyorum.
Evet, biliyorum ben sizin ilginizi.
Evet, çok iyi biliyorum. Hatta e, bizim Suzan Hanım oraya müfettiş gitti. Orada ben bildiklerimi anlattım.
Evet.
O da orayı o gözle bakmış ve ona göre de karar verip e, raporunu yazmış ama sonradan son dakika gelişmesiyle bozulmuş.
Yazmış yazmış Kemal <laughs> bozuldu.
Son seçimi konuşuyoruz.
Son belediyede sağ olsun Lütfü Bey e, bir desteği oldu bize.
Ali Bey çok kalite bir adam.
Çok çok iyi.
Yani çok idealisttir yani.
Başkanım. Evet.
Cümleten hoş geldiniz Sayın Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın İl Başkanımız, Burhanettin abi bizim duayen abimiz, meslekten de abimiz. Kaç dönem yaptınız abi?
Beş tane.
Beş dönem. Kıdemli kademeli ben başladığımda iki sorduğum adamdan birisi Burhanettin abiydi.
Evet.
Bir tanesi de Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Asım Bey.
Asım abiydi.
Asım Bey.
Biz devam ediyoruz ama Allah nasip ediyorsa nereye gidiyorsak oraya gidiyorsun. Teşekkür ederim ve tebrik ederim. Bu karar doğru bir karar. Halkın içinde olmadan halkın e, beklentilerini, ihtiyaçlarını, sıkıntılarını, hasretlerini görmek mümkün değil. E, o yüzden bu karar e, Bizim e, arkadaşlarımız da yapıyor. Özellikle ekonomi konusunda geziyorlar falan. E, çok e, bilemediğiniz veya çok hafif zannettiğiniz birçok sorunun çok derinlemesine hissedip derinlemesine e, görebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ona göre de rapor yazıp ona göre de bir politika oluşturabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Özellikle bu dönemde önemli. Seçim benim tahminim iki bin yirmi ikide olur. Yani Meral Hanım hep iki bin yirmi bir Haziran diyor ama benim tahminim iki bin yirmi iki olacak gibi, öyle düşünüyorum. Ee, tabii belediye başkanıyla genel siyasetçiler belki gördüğü farklı şeyler vardır, bilmiyorum ama bu ekonomiyle siyaset e, yani iktidar seçime gitmez. Düzeleceğim diye iki bin yirmi ikiyi bekleyecektir. Ama erken kalkan yol alır Sayın Başkanım.
Vallahi Türkiye'de ne zaman ne olacağı belli olmadığı için her zaman hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyoruz. Ee, çünkü söylemler,
Özür dilerim. Ne içiyorsun?
eylemler,
Çay, kahve, her şey var. Çay bak.
yapılan, ya, yapılanlara bakıldığında, yani fırsatını buldukları takdirde birçok manipülasyonu da ele alarak ne zaman ne yapacakları belli olmaz. Ha, yani anayasada tabii seçim kanunlarında değişiklik yaparlarsa zaten dediğiniz gibi iki bin yirmi ikiyi bulur. Ama yapmadan acil bir durum söz konusu olursa ben de pek yani görmüyorum şu andaki süreçte. Ha bu arada e, Hatayspor'u tebrik ediyoruz. Çok böyle mutlu oldum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Anadolu'da e, böyle bir takımımızın birincilikte beşinci sıra değil mi? Yanlış bilmiyorsam beş.
Beşteyiz efendim.
Yani çok güzel bir şey. E, belediyemizin de bu konudaki gayretini, desteğini bildiğimiz için <laughs> ayrıca sizi de tebrik ediyorum bu konuda.
Beni gazla çalıştırıyor Sayın Başkan. Beni gazla çalıştırıyor işte diyor.
<laughs>
Ee, ne, ne başkan bir şey diyorlar.
Onursal Başkan.
Onursal başkan olarak kandırıyor.
Onu <laughs> Yok yok, çok iyi bir şey yani.
Şöyle Sayın Başkanım.
Çok mutlu oldum ben.
Ben hep yardım ediyordum zaten.
Evet.
Başkanım bilir. Ee, başkan oldum olalı yardım ediyordum ama baktım ki yönetişim ve ekonomik e, dengelerde habire bir sıkıntı oluyor. Bir bıraktım, üç ay sonra üçüncülüğe düşer pozisyona geldiler. Aman yardım et dedim, yardım etme. Bırakın takımı alacağım. Ya da siz alın dedim. Bıraktılar, aldık, borç ödedik.
Ama çok iyi etmişsiniz.
Dört yılda Süper Lig'e çıktık, üçüncü lige düşerken. Ee, iyi yönetiyorsanız, daha doğrusu temiz yönetiyorsanız, düzgün adamlar da başına koyduysanız biz sadece koruyup kolluyoruz, destek Ama deplasmanlarına falan da giderim başkanım. Bir şey yok yani. Konuşma yaparım, çocukları motive ederiz falan.
Evet.
Babaları gibi davranıyoruz. İyiyiz Allah'a şükür. Herkes asansöre binecekler falan zannetti. Halbuki biz dizlerimizle parçalaya parçaya yukarı çıktığımız için yukarının kıymetini biliyoruz. Bu nedenle e, iyiyiz Allah'a şükür. Yani ilk on diyoruz biz, basın duymasın ama e, ilk beşe girerse de teşekkür edeceğiz çocuklar. Hem maddi hem manevi teşekkür edeceğiz.
Tamam.
Başkanımızın Hatayspor'da yani belediyecilikte de elbette ki emeği büyük.
Evet.
Ama her başkan her takımdan rol yapmaz. Hatayspor gerçekten de çocuklarımız bizim şehrimize büyük bir e, turizm katkısı var. İnsanlarımızı şu pandemi günlerinde motive etti.